Klasik Afrika videosu uyarısı, zenci göt var. Ona göre izleyin. <laughs> Allah'ım, Afrika ne güzel bir kıta ya.
'Cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh.
Abi düşünsene, istediğin her şey var bu kıtada. Zürafalar, aslanlar, ondan sonra zenciler. Ben Afrika'yı çok severim ama E dörtte Afrika'dan nefret ederim. Gerçi ben genel olarak E dörtten nefret ettiğim için çok da şey değil. Her neyse, bugün sizinle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün az evvel bir şey denedim. Ee, Portekiz'de Laughing Stock denedim. Başaramadım. Niye başaramadım? Çünkü Danimarka'yı nasıl uçacağımı bilemedim. Hani şöyle söyleyeyim size. Şuradaki H H Y planım vardı ama <laughs> Danimarka planım yoktu. Her neyse. Afrika'da ne yapacağız? Çok güzel bir soru sordun Ömer. Afrika'da bugün sizinle Golden Horn başarımını almaya çalışacağız. Golden Horn nedir diye sorabilirsiniz. Golden Horn basitçe e, Somalili bir ülke ile bütün şu gördüğünüz bölgeyi birleştirip, boynuz bölgesini birleştirip on gelir kasmak aylık. Yani çok da zor değil bence. Allah sonumuzu hayretsin. Hemen de para ve zenci gö- Evet, hemen para ve siyahi birey. Oyuna başlar başlamaz gelirde eksiye giderek başladık. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Gördüğünüz üzere Somali kültüründeyiz. Şimdi hedefimiz ne? Görev ağacına bakalım. Görev ağacımız var. Çok güzel, çok güzel. Hala. Claim veren bir görev ağacım var mı diye baktım. Bu var. Onun içinde Memlük Soldiers'ı hayırlamamız gerekiyormuş. Hayırladık. Bir de bir komutan koyalım kendimize. Bir de şunu koyalım. Para gelsin. Para lazım ya bize devlete. Hemen senin ilişki kasalım. Senin annexleyeceğiz çünkü. Ve bu şekilde rivaller. Abi Kiliva'dan nefret ederim. Yani bir tane kafi. Onun haricinde şuna bas. Güzel bence. Fena değil. Her neyse, ilk savaşımızı çok hızlı girdik. Çok hızlı başladık. Bence gayet güzel gidiyor şu anda her şey. Ee, Etiyopya dağılır ya. Ben oynamıyorum çünkü. Abi sizin Arap Yarımadası'ndan şu bağlarınızdan nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Ee, Marehan'a Galkyo için harp ilan edilmiştir. Aden ciddi ciddi beni bekleteceksin değil mi? Abi şu ülkelerin Arap ülkeleriyle müttefik olmasından ben nefret ediyorum ya. Ya bu de bize geçiş izni vermiyor, al işte. Onu bırak, o çocuğu bırak. Hayır. No, öldür çocuğu. İntikam alacağım. Hadi. Hadi. Hadi anlat, dinliyorum. Sen seversin anlatmayı. Renk seni. Kolaydı. Zerre zorlanmadım. Ee, benim bir değişim vardır. En kötü ne olabilir ki? Ogadine ve Tüm cihana müttefik al p***enk. Az almışsın Arapları. Ümit Özdağ'a dönüşeceğim ya, yemin ederim. Adam sinirden kendini Ümit Özdağ'a dönüştürmüş. İnanabiliyor musun? Hani abi şuradan karşıya geçiyorsun. Bir dünya yol yürüyorsun. Ne amaçlıyorsun? Sinirlendim yine ya. Oğlum ben size medeniyet getirdim lan, medeniyet medeniyet. Ben gelmeden evvel taştan mızraklarla alınıyordu, alınıyordunuz. Artık demir mızraklar. Battık ve aynı zamanda bu adam Kilva'yla müttefik olmuş. Benim altın madenim var mı? Tabii ki de yok. İyi, sekiz bin asker iyidir. Bak Yemen'de var, güzel. O kadar sövdüm bunları Araplar müttefikler diye. Şimdi ben de Araplarla ittifak yapıyorum. Ben de böyle iki yüzlü bir şerefsizim. Tamam siz yiyin birbirinizi de bana ellemeyin bir müddet ya. Ben cidden kötü durumdayım çünkü. Abi şu anda her videoda olan battık kısmına gelmiş durumdayız. Etiyopya'ya geçici bir müttefik alabiliriz Adal'a karşı. Ee, biraz gücünü biz kullanalım. Olabildiğince hızlı bir şekilde wipe'lamamız gerekiyor karşımızdakilere. Ve moral de geldi. Çok iyi. Çok iyi. Allah resmen bize izin verdi. Saldır ya koçum dedi. Kaçamadı da. Bir donanma kaybı yaşadık ve seni wipe'layamadım mı? Eyvah. Wipe'layamamak çok sıkıntı oldu. Bir donanma kaybettik. Aa, donanma kaybetmemişiz. Oo. E, bu hikayenin sonunda kazanan biz olduk. Güzel. Patel'in orduları bitti. Bizim de Kilva seferimiz başladı. Çok iyi. Hiç uğraşmadan savaştan çıktı. Bu da bizi barışa yöneltti. Gayet iyi. En kötü savaştan çıkartırız. Nerede Degabur? Dal abi. Allah sonumuzu hayretsin. Tek parça toprak vermeyeceğim şeye. Adal'da da böyle bir barış yaparız. Şu üç toprağı alamıyorum ne yazık ki. Yani Adal'ı tek savaşta annekleyebilirdik ama ne yazık ki Etiyopya araya girdi. Olsun Etiyopya, istediğin yere Allah, istediğin yere dava et. Şu kadar umurumdaysan namerdim. Güzel bir savaş. Kısa bir sürede inanılmaz genişledik bence. United Clans. Harika. Acaba yapsam Empire olur muydum? İyi para. Aa, ağlayacak mısın? Kaşar seni. Seni de öldüreceğim Etiyopya. dört sene içinde saldırırız şeye. Kilva'ya. Kilva'yla bir ateş böceği mi oynayalım?
Ama sen... Nasıl unuturum ben seni? Beja ile müttefiksin. Beja zaten ufacık bir şey. Ben seni öldürürüm ki. Gel buraya. Evet, sen de biraz yiyorsun zaten. Tabi o Beja'yı aldı, ben burayı aldım. Her ne kadar birbirimizi sevmesek de ortaklaşa iş yapıyoruz. Gayet güzel bence. Senden de hesap soracağım. Kıpti. Aha. Kilva ile Turus bitti. Dürüt. Ama burada Afrikalı şebeklerle alakadar olacağız artık. Bunu yaparsak. Hani biz iyi şebekleriz ama onlar kötü şebekler. Yaramaz insanlar onlar. Maravi ve Mutapa. Bir de bu var. Hmm. Gerçi ben seni işgal edeceğim lan. Kilva'yı tamamen yok ettik. Ve sınırlarımız böyle saçma salak bir şeye dönüştü. Mozambik'e ulaştık. Şimdi Mozambik'te F I davranışı çok sövdü. Uzun abi bir de bulalım artık.
Dostum dostum güzel dostum.
Güzel genişledik. Kilva'nın fethi bizim işimize yarayacak. Tabii Kilva ile yetinecek değiliz. Hedefimiz aa, güneydeki altın madenlerine hakim olmak. Aa, altın artık bu arada altın madenimiz var bir tane. Çok güzel, çok güzel. Mutlu edici. Abim ben sizi öldüreceğim. Hiç bana öyle gel diplomasi yapalım, gel ilişkilerimiz güzel olsun, güzel komşu devletler olalım şeyi de gelmeyin. Ben sizi yok etmek istiyorum. üç sene içerisinde... Allah kolonyayı devirdim. üç sene içerisinde saldıracağım. İlk altın madenimizi bir güzel genişlettik. Ve otonomiden de alıyorum. altı kazanıyoruz. Of! O ne öyle? Şaka yapıyorsun. Bu arada Adal ile Turus bitti. Somali'yi kurmak için artık harbe başlayalım. Burada kuşatarak tamamdır. Somali gelmeden... Bu ne lan böyle? The high taxes. It is hard to raise. Say what? <laughs> Sesiniz gelmiyor buraya.
Bana para ver, bana para ver.
Heh, savaş bitmiş. Adal ile böyle bir barış yaptık. Artık Minecraft videoları çekmezsin. Şaka yapıyorum, lütfen çek. Şimdi korlarımı bitirdiğine göre geliyor Somalia. Yes please. Evet, Somali olduk. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Oyun oyun yaptı, ben yapmadım. Oyun dedi bunu. Oyun bize korsan dedi, eyvallah. Şu anda benim ne kadar mutlu olduğumu tahmin edebiliyorsunuzdur. Hiç beklemediğim bir yerden korsanlık aldım. Şu an dünyanın en mutlu insanı benim. İşte beni de mutlu etmek bu kadar basit.
Ben bu başarımı almam için ne gerekiyor daha fazla? Anlatsana. Golden Horn. Assemble Nation on fully. Oo, daha bu başarım bize başlamamışız bile. Timurluları yağmalamak ister miyim? Hayır, Timurluları yağmalamayacağım. Neden? Ee, Manpower yenilendi. Bu ne demek? Hacı bu demek ki biz artık ee, kıymetli komşularımızı şakalayabiliriz. Ben bu paralı askerleri karşılayabiliyorsam ben şu anda dünyanın en güçlü ülkesiyim demektir. Uuu, Osmanlı bizi sever. Ya Timurlar... Memlük cayır cayır yandığını hissedebiliyorum paşam. Sen rahatta kal, geliyorum sana. Neyse. Etiyopya'ya saldıralım. Bölgedeki kadim imparatorluğun sonunu getireceğiz artık. Fethimi ee, altına göre yapacağım. Oy, on dört bin kişiyi öldürdüm. Ay, Osmanlı Memlük şakalıyor. İyi, bizim için şans bu. Halayip ve civarını alabilmek adına. Etiyopya ile de bu şekilde bir barış yaparak Overextension sadece bir sayıdır demeye devam ediyoruz. Amacımız ne peki? Ağabey, ben Halayip ve Suakin'i alacağım senden. Hiç kusuruma bakma. O topraklardan çıkacaksın. Osmanlı'da M S N'den sileceksin. Ben bir hayvan olduğum için Osmanlı'ya müttefik olmayı unuttum. Ama olsun. Hedefimiz bir an evvel Kahire'ye oturmak. Ya vallahi hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum ben bu oyuna. Adam bize resmen çölüne dön dedi. Evet, Memlüklerle böyle barış yapıyorum. İstediğimiz iki bölgeye hakim olduk. Bununla beraber artık hele şükür Rönesans'ı açabildik. E, sana saldıralım o zaman. Bana hiçbir şey vermeyecek diye Funju ellemeyip Sakavala'ya, yani Madagaskar'a niye kastım ben de bilmiyorum. Bazen bu tür komiklikler gerekiyor demek ki. Bir de e, Madagaskar filmlerini severim. Güzel filmlerde. Gayet iyi. Etiyopya'ya harbi ilan ediyoruz. Neresi için biliyor musun? Gojjam için. Ne kadar bir isimmiş lan Gojjam. Evet, Etiyopya ile bu şekilde bir barış yapıyorum. Güzel bir darbe oldu kendilerine. <gasps> Aa, varisine adını Ömer koymadım. Hayır. Mbappe. Adın Ömer değil. O Minas Tirith bizde mi? Gonder diye bir yer yok. Abi M bire ne ya? Of. Mis gibi Ömer varken. Hmm, çocuğuna Ömer adını koymayan adamla ne bek- Bak böyle Craven çıktı. Tabi adını Ömer değil, bir zahmet oluyor yani. Abi bizim bunları artık soykırmamız gerekiyor. Yok mu oğlum misyoner Sing? Gel Karaboğa abim. Bu arada evet. Bunu çok merak ediyorum. Ne verecek acaba bana? Modernize the Army. Bakalım. Modernization the Army. Army Professionalism, Army Edition, Teknoloji Cost. Hmm. Ya güzel bence.
Osmanlı baba sen iste, ben sana para değil canımı veririm. on torpak kaldı başarıyı almamıza. on torpaktan sonra ekonomi zaten çok güzel şu anda. En kötü orada ters ederim. Ama bir Afrika seferimiz daha var ya. Evet. Okey. Mutapa'ya harbi ilan edelim o zaman Angoçe için. Elbette ki hedefimiz Angoçe değil. Asıl hedefimiz Mutapa'nın zengin, güzel, havalı altın madenleri. Yani beyaz adam olmayabiliriz ama biz de altını severiz kardeş. Anlarsın ya. Eridik bittik Afrika'da bu arada ya. Ve sen ciddi misin? Sen buraya kadar geldin mi? Yürüdün mü? Hadi ben istilacı bir orduyum. Ben yürürüm. Sen değilsin. Git savun kendini gerizekalı herif. Neyse, Madagaskar'ı fethettik. Çok önemliydi bu bizim için. Rick and Morty'de bir sahne vardı ya, beş dakikalık eğlence deyip ebeleri diyor. Videoya bunu koyacağım. Aynısı oldu çünkü.
Let's go. In and out. twenty minutes adventure.
beş dakika dedik, beş yıl oldu. Nitekim en nihayetinde muzaffer olduk ve böyle bir varış yapıyorum. Adamların bütün altın madenlerini aldım. Şuna bak ya, ordu kalmadı ya. Of. Of. Mahvolduk. Kalkın mahvolduk. Aa, Kanuni öldü. Aa, şeyde Trus bitmiş. Hemen bir saldıralım. Eleman öyle bir halde ki artık. Ana orduyu getirmeye lüzum dahi görmedim. Bir paralı asker bir de kuşatma ordusu kafi. Layık oldun bu zaten senin amına koyayım. Kimsin sen? İt soyu. Adam ol. Ben en, en güçlü zenci benim lan. Buranın en büyük zencisi benim oğlum. Mukadderat bir Etiyopya abi. Etiyopya'yı tarihten siliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Evet, bütün horn bizim. Korlamaya başlayalım. Başarımı verdi mi acaba? Ben mi görmedim yoksa? Vermesi gerekiyor başarımı. Ee, hadi. Aa, başarımı vermedi. Veya verdi, ben görmedim. Yo, almışız başarımı. Neyse, başarımı galiba vermeyecek. Yani sağ altta vermeyecek. Veya verdi, ben fark etmedim, bilmiyorum. İnternette biraz sıkıntılar var. Ondan dolayı olabilir tabii ki de. Nitekim gördüğünüz üzere başarımı almış bulunmaktayız. Ee, tamam o zaman bitti. Afrika'nın gücünü herkese gösterdik. Somali ile Doğu Afrika'ya tamamen hakim olduk ve Etiyopya'yı yıktık. Burada artık sağa sola korsanlık yapıp keyfimize bak- bakacağız. Gördüğünüz üzere altın madenlerimiz falan da var. Gayet iyi durumdayız. Zengin durumdayız. Aslında teknolojik sorunları olması gerçekten keyifli bir ülke Somali. Hem altı hem paramız var hem askerimiz var. Aa, dünya rahat ya. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Discord linki şeydedir, aşağıdadır. Katılmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.